Arkadaşlar kamera modlarına bakıyoruz. İlk önce portre modundayız. Portre modunda bir x bu şekilde, bir buçuk x, iki x ve üç x şeklinde görüntü alabiliyoruz. Fotoğraf moduna geldiğimizde burada geniş açı da devreye giriyor. sıfır altı x, bir x, iki x ve burada gözüken dört x'e kadar. Arada da yine üç x'i de şöyle kaydırıp seçme şansınız da bulunuyor. Tam şöyle üç x'e getirmeye çalışayım. Tabi bunu getirmesi biraz zor. Şöyle üç x'lere yakın bir pozisyon alayım. Bu şekilde video modunda da sıfır yedi x şöyle bir x, iki x gibi modlar var. Pro modumuz var gördüğünüz gibi. Diğer modlarımız da işte portre videosu vesaire gibi modlar bulunuyor. Diğer modlarımızda şöyle göstereyim. İşte süper makro, yüksek çözünürlük gibi modlar bulunuyor. Belge tarama modu, hikaye modu, çıkartmalar modu, hızlandırılmış video modu, açıklık diye bir mod var. Çoklu video desteği de bulunuyor. Ön arka şeklinde de bu şekilde yapabiliyoruz. Çoklu video modunu buradan yine çıkıyorum. Diğer modlarda ağır çekim modlarımız vesaire bulunuyor. Yüksek çözünürlüklü mod ve gibi, süper makro gibi modlar bulunuyor arka kamerada. Şimdi ön kameraya gelelim. Ön kamerada da sıfır sekiz geniş açı şöyle, bir de normal açı gibi düşünebilirsiniz video modunda. Burada fotoğraf modunda da yine sıfır sekiz bir x, şöyle sıfır sekiz, şöyle bir x. Yine portre modunda da sıfır sekiz bir x şeklinde fotoğraf çekebiliyorsunuz. Portre modunda, fotoğraf modunda da aynı şekilde, video modunda da böyle. Diğer modlara gelelim. Ön kameranın desteklediği çoklu video desteği burada da var. Ön kamerada da var haliyle. Panorama desteği, hızlandırılmış çekim, çıkartmalar gibi, yüksek çözünürlük gibi modlar bulunuyor. Portre video seçeneğini ben göremedim Samsung'lardaki gibi. Bunlardan biri belki olabilir. Kamera modları bu şekildeydi. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İndirimlerden de yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza beklerim arkadaşlar. Kamera modlarını size kısaca göstermek istedim bu videoda.